Aşkın olayım, beni senden natı tanatam. Kalbin olayım, beni senden oh, ben senden oh, ben senden dudak dedikçe sevenlere ne ateş var ne de duman alman. Dayanabilirsen dayanabilirsin.
How you talking and where you walking, or you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light.
Darwin Núñez. You will never go.
Pingüinos me la van a mascar. Kawasaki, Cago, Crico y Stripper.
Batches out there, be on the lookout for Captain Save a How, cause he's saving house.
Furkan, Furkan, Mustafa, Mustafa.
Şiretinizin de amına dayarım sizin de kapat amına koyduğumun adamı beni dellendirme.
E aí, D J Gui da Z O, tá vagabundo mesmo, hein, cachorro?
Hoje, hoje o Fudoncinho nessa madruga promete. Hoje o Fudoncinho nessa madruga.
Ben senin ananı, avradını, soyunu, sopunu, sülaleni, meşrebini, eşekteki devesini, mezardaki nenesini, soyunda sopunda ne kadar kız, kız kısrak varsa onun külliyatını, ağzını, yüzünü, yolunu, yordamını, menbaını, ambiyasını, kılavuzunu, tarladaki ineğini, yüz yıkadığı maşrapasını, tilavetini, ruhunu, gelmişini, geçmişini, kapının önünde geçmişini, testinden su içmişini, köpeğini, kömecesini, dedesinin yedi ceddini, doğurtan ebesini, tasını, cinsiyetini, zürriyetini, sabahın seher saatini, kafasındaki saçı, arkasındaki kışı, Elinin ayarını, bahçenin hıyarına, boş boş geçen yıllarını, şaşı bakan gözlerine, kütürdeyen dizlerini, memleketi yaylasını, safiyesini ailesini, gözlerinin ferine, babasının kelini, anasının saç teline, bahar esen yelini, düğünündeki gelini, beynini vakumunu, bahçenin zakkumunu, tuttuğun kalemini, ciğerinin veremini, böbreğindeki taşı, boynunun üstündeki başı, yedi ceddinin ölüsünü, dirisini her gün birisini, Edirne'den Fars, Kars'a, dünyadan Mars'a, ne kadar tanıdığı varsa en değişik pozisyonlarda sikiyem. Enes Batur YouTube budur, sikimi kemir, katur kutur, kedir kudur, anamı şapur şupur, yala beni ara beni hattı. Enes abi ben seni çok seviyorum. Anamla da kanalına beş yüz kere abone oluyorum.
Gülü sevdim, dikeni battı, sizi sevdim, götünüz kalktı abi hayran.
Al sana ne?
Öylesine video.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.